Yine sosyal medyadan devam edelim. E, sosyal medyadaki bir takım içerik üreticileri, e, YouTuber'lar e, ve birçok pro arkadaşlar e, anabolizanları yani yemek tarifi yapar gibi konuşmaya başlıyorlar. Hatta birçoğu sadece onu konuşuyor. Yani her sohbetin, her e, e, içeriğin içinde mutlaka anabolizan işi, bu kadar aldım, şunu şu kadar aldım, bu evrede şunu aldım. Yani e, önceden anabolizanları kullanmadan bu işleri yapmak biraz zor, onu biliyoruz. Ama önceden yani biz e, yarışmacılar e, yakın arkadaşına bile söylemeye çekinirken şimdi sosyal medyada yüz binlerce insana ulaşıyorlar ve bunlar da biraz ağzı laf yapan, hatta kendine doktorum diyen falan biri var. E, o insanlar e, daha cazip hale getiriyor, özendiriyor ve normalleştiriyor bunları.
Evet.
Bununla ilgili e, ne yani ne yapılabilir?
Ne gibi önlemler alacağız?
Evet.
Şöyle ilk başta şunu belirtmek isteyeyim. Biz e, federasyon olarak zaten bununla ilgili bir yazı yayınladık. Yani biz kesinlikle e, Sayın Bakanımız, eski bakanımız da demişti. Biz e, dopinge sıfır tolerans, yani dopingin her türlüsüne federasyon olarak karşıyız. Bunun yanı sıra e, YouTube'daki YouTuber'lık adı altında sporcu arkadaşlarımız için e, dikkat ediyorsanız son bir aydan beri sürekli postlarda yayınlıyoruz.
Evet.
E, bununla ilgili e, bir bakanlığımızın yasa çalışması var. E, Nisan ya da Mayıs ayında, yani ya da Nisan ya Mayıs ayında bunlar narkotik suçlara girecek. E, uyarmamıza rağmen bazen e, ısrarla devam eden e, sporcu arkadaşlar var. E, tabii ki bunlar e, biliyorsunuz Siber Suçlar Başkanlığı diye bir e, devletimiz bir yeni bir başkanlık kurdu. Bunlar takip ediliyor, kayıt altına alınıyor, görmemezlikten falan kimse gelmiyor. Ee, onlar herhalde kimse dikkat etmiyor, bir şey söylemiyorlar diye kayıt altına alınıyor. Bunlar bu yasa çıktıktan sonra işlem yapılacak. Ama biz kendilerini birçok kez uyardık. Artık kendileri bilirler kıymetli hocam. Yani hani bir suç, yani kalkıp bir uyuşturucunun reklamını yapabilir misiniz? Yapamazsınız.
Yani yasal olmayan bir şeye övmek zaten suçtur.
Evet, evet, yani evet, yani sonuçta da dopingin de doping artı uyuşturucu aynı suç kategorisine giriyor, narkotik suçlara giriyor.
Evet.
Ee, devam edenler kendileri bilirler. Yani biz federasyon olarak savcı ya da polis değiliz.
Yani
Ha, milli sporcu olduğu takdirde biz ya da yarışmacı olduğu takdirde biz de cezai işlem uygulayacağız. Ama hukuki bazda e, tabii ki e, emniyet kolluk güçlerimiz bunu takip etmekte, savcılık takip etmekte. Bunlar hepsi kayıt altına alınmakta. iki üç gün sonra kendilerine savcılıktan bir yazı geldiğinde şaşırmasınlar. Biz kendilerini kaç kere uyarıyoruz. Yapmayın dedik.